Bize en çok sorulan soru mora terapi ile hangi tedaviler yapılabilir sorusu. Aslında her tedavi yapabilirsiniz mora terapiyle ve frekans tıbbıyla. Çünkü sonuçta bir insan şifayla ayakta durur. Yani bizim bağışıklık sistemimiz ve vücudumuzun immün sistemi kendini iyileştirme yeteneğine sahip ve yaşamı sürdürmeye yeteneğine sahip bir sistemdir. Hasta olduğumuzda bağışıklık sistemimiz bir şekilde yara alır ve biz semptomlar yaşarız. Yaptığımız işlemler, mora terapide yaptığımız işlemler bağışıklık sisteminde meydana gelen o problemli alanı ortadan kaldırarak vücudun tekrar olması gereken o immün sistem çalışmasını tekrar yerine oturtmaktır. Mora terapi teknolojisiyle çok önemli iki şeyi birden yapabilirsiniz. Hem semptomları tedavi edebilirsiniz kısa sürede ve ilaç kullanmadan, hem de semptomların oluşuna sebebiyet veren patolojiyi bulup onu da tedavi edebilirsiniz. O yüzden mora terapi hem diagnostik hem tedavi edici bir cihazdır.